Evet dostlar, selam. İş çıkışı aküleyi doyurduk. Benzinlikteki çocuk. Oo, acayip kayıyor burası ya. Evet, özellikle benzinlik giriş ve çıkışlarda çok dikkatli olmak gerekiyor. Zemin gerçekten çok kötü oluyor. Benzinlikteki çocuk yarım bıraktı. Kredi kartını geçerken abi dedi, seninki motor mu dedi. Kasadaki çocuk. Evet dedim. Abi çok aldı dedi. Abicim dedim. Normalde 34 litre falan alıyor bu dedim depo. Sizin dedim arkadaş biraz erken kesti. Ciddi olamazsın dedi. Pompacı çocuk abi dedi bu ne kadar alıyor ya dedi. Taşar diye korktum dedi. Fazla koymadım dedi. Bu arada 26 litre aldık. Dışarıdan bakınca şeyi görüyorlar bunu biraz. Hani çok fazla almaz diye düşünüyorlar. İnsanlar R1200'lere, 1250 GS'lere falan alışkınlar. Onların fazla aldığını biliyorlar ama Ducati'de herhalde alışkın değiller veya bunun yapısı onlar gibi değil. Onların gövde daha şişik falan görünüyor diye. Bunun o kadar alacağı akıllarına gelmiyor ama bu alıyor. Hem de sağlam oluyor. Kamyoncu gibi olduk zaten ya. Bir ton para verip ayrılıyoruz oradan. Bu arada gene güneşin tüm güzelliği bizim yüzümüze vuruyor. Allah'tan bu defa Balçova tarafına gideceğiz. Anıl bize balık ısmarlayacakmış. Abi bugün değişiklik yapalım mı deyince tamam dedim, ona uydum. O da şimdi Karşıyaka'dan Balçova tarafına geçiyor. Böyle bir deniz manzarası eşliğinde balık yiyeceğiz diye konuştuk.
Umarım güzel bir mekandır. Bugün çok yoğun bir gündü. Bu ara YNS Kalıp'ın veya UBAS'ın işleri yüzünden Gekko'ya çok fazla vakit ayıramıyorum, Gekko Moto'ya. Dolayısıyla orada bugün şeyi fark ettim. Bizim stoklarımız ciddi anlamda azalmış. Çok hızlı bir şekilde stoklarımızı güncellememiz gerekiyor. Yeni üretimler girdik ama o sayılar bile yetmeyecek gibi görünüyor. Bu arada On Riders'ın festivali yaklaşıyor. Bugün Magic Touch Bursa bayim aradı. Festivale katılır mıyız abi falan gibi konuştu. Ben gene her zamanki gibi stand açma taraftarı falan değilim ama en azından hani hediyelerimizle falan orada olmak isterim. Özgür bizim dostumuz sonuç itibariyle. Daha önceki yıllarda destekledik. Gene destekleriz. Desteklememiz lazım zaten. Yani Allah nasip ederse festival alanında bir gün bile olsa oluruz diye tahmin ediyorum. Hani belki komple orada olmayız ama günübirlik bile olsa hani bir gün gidip akşam dönebiliriz. Böyle bir şeyler yapabiliriz veya gidip bir gün kalıp dönebiliriz. Böyle bir şeyler olabilir. Arkadaş çok heyecanlı. Evet, her zaman dediğim gibi motosikletin en çok sevdiğim tarafı. Bu trafikte şimdi ben yağdan sağdan sağdan rahat rahat gideceğim. Aşağı yukarı yarım saat falan gösteriyor gideceğimiz yere. Bu arada gece çekimi de yapacağız bugün anlaşılan. Kameranın gece performansına da bakarız. Abim fazla dayanamadı. Hızlıyım ben abi dedi.
Bu arada kameranın yerini değiştirebilirim ya. Özellikle kamerayı kaskın tepesine alabilirim çünkü önüm çok kalabalık. Onu fark ettim. Ondan dolayı hani yol çok görünmüyor. Veya kaskın yanına alabilirim üst tarafa. Aklımdan geçen böyle bir şeyler var ama belki ilerleyen dönemde uygularım bunu. Dün akşam Adventure İstanbul kanalını takip ediyor musunuz bilmiyorum ama Yıldıray gene güzel bir konuya değindi. Bir bayanla beraber sohbet ortamında bir vlog çekmişlerdi. Özellikle motosiklet fiyatları hakkında. Çünkü insanlar ciddi paralara aksesuar farkı verip ciddi motosikletler aldılar. Şimdi bayiler elindeki artık motor gelmeye başladı. Bildiğim kadarıyla Yıldıray da bu konudan bahsetti. 2025 öncesi elindeki stokları bütün bayiler satmak istiyor. Şu anda talep yok, arz fazlası var. Ondan dolayı bütün bayiler ciddi indirimler yapıyorlar. Şu anda milletin işte liste fiyatı üzerine aksesuar uygulayıp sattığı rakamlar artık aksesuarlı liste fiyatına falan geliyor. Dolayısıyla siz ikinci el motosikletinizi satmak istediğiniz an ciddi bir zarar ediyorsunuz. Dünkü konu oydu. İşte aşağı yukarı 260-270 bin liralık motosikletleri 330 bin liraya 330 bin lira gibi rakamlara alındığı durumlar söz konusuydu. Aksesuarlı falan. Şimdi aynı şekilde 260-270 bin liralık makineleri 290 bin liraya aksesuarlı satıyorlar. Dolayısıyla siz 30-40 bin lira zarar etmiş oluyorsunuz. İkinci elin yıpranma payı veya ikinci ele düştüğünde, yani ruhsat çıktıktan sonraki fiyat kaybını da düşünürseniz, değer kaybını da sizin bir anda böyle 50 bin 60 bin lira o segmentte, o seviyedeki bir motosiklette kaybınız söz konusu oluyor. İnsanlar haklı. Bu biraz bizden kaynaklanıyor. Biraz hükümetin politikalarından kaynaklanıyor.
Sabah koştur koştur işe git. Akşam koştur koştur eve git. Gerçekten insanoğlunun hayatı koşturmakla geçiyor. Allah, insanlar çok mu acıkmış anlamadım. Oradan buradan her taraftan vızır vızır geçiyorlar. Bak önümüzdeki abiyle beraber biz 50-50 yavaş yavaş sakin sakin gidiyoruz. Bu abi de iyice sakinleşti yalnız. Biraz açsa. Motorcu kardeşlerimiz. Kasklısı kasksızı. Evet. Ya benim gözümdeki güneş vizörü yüzünden ortalık simsiyah olmuş ya. Dediğim gibi çok sakat araba kullanıyorlar. Yani Allah da biliyor, tırsıyorum bu heriflerden. Manzara efsane değil mi? Arkadaki amca ışıkları uzunda unutmuş. Ne kodum çocuğu.
Evet, bu sağa dönüşlerde kameranın konumu can kurtaran bakışı yapmamızı biraz engelliyor. Ona kesinlikle bir çözüm bulmamız lazım. Bizi incir altından sokuyor. İki telefon kullanıyorum. Telefonun bir tanesini sürekli navigasyon gibi veya işte nereden bileyim medya aygıtı gibi kullanıyorum. Çok da güzel oluyor. Bu arada bu Huawei'nin Petal Search diye bir navigasyon uygulaması. Çok güzel. Böyle kavşaklarda falan çok güzel görselleri var. Açıklayıcı. Çok güzel uyarılarda bazen bulunuyor. İşte dikkat, sağınızdan araç çıkabilir falan gibi. Ben çok memnunum, kullanıyorum aslında. Harcadılar, bunu da harcadılar ya. Gerçi adamlar gümbür gümbür geliyor. Hani ne kadar rekabeti kırıcı hareket yapsalar da Çinliler harbiden çok sağlam geliyor. Hani Amerika'nın pili bitmiştir bana göre artık bu saatten sonra. Yavaş yavaş Çin'in yüzyılı başlıyor. Adam ciddi manada dünyaya kafa tutuyor ve artık lider benim diyor. Hani yersen, ama bence yani şu anda başka hiç alternatif yok. Bu işte en doğrusu Çinliler.
Biz Türklere karşı biraz karaktersizler ama olsun. Yapacak bir şey yok. Bize zaten dost olan kimse yok. Hiçbir zaman da olmadı. Buranın da doğası güzel. Yani burası kent ormanı. Piknik yerleri var. İşte yürüyüş parkurları falan var. Bisiklet falan kullanabiliyorsunuz. Gerçi hoş bizim Karşıyaka tarafında da var buna benzer yerler ama kaç defa gidiyorsun diye sorarsan gitmiyoruz gibi bir şey. Daha önceki yıllarda motosiklete ilk başladığımız yıllarda burada bir motosiklet kulübünün üyesiydim. Haftanın hemen hemen 3 günü falan buralara sürekli gelirdim. Zaten haftanın bir günü toplantımız vardı. 2 günde öylesine muhabbete iş çıkışı. Tazeydik o zaman. Bu tarafta çok fazla eğlence mekanı var. Kahvaltı salonları falan çok fazla. Bakın eğitim görüyorlar. Burada böyle şeyler sürekli yapılıyor. Pist olarak burayı kullanıyorlar. Genelde. Güzel buralar ya. Bu amcam bizi buradan mı götürüyor? 170 metre. Evet burası. 170 metre ise burası. Abicim iki kaskınız yok mu? Bir kaskla mı idare ediyorsunuz ya? Hani dehşet şey, deli şeylere para harcıyorsunuz da. Bak bu çocuk, bu gençler çok enteresan ya. Çok ama çok enteresan. Öncelikler konusunda çok sıkıntılılar. Veya biz çok yaşlandık artık. Aklımız ermiyor. Onlar gibi zaten düşünmediğimiz kesin ortada da.
Ben hiç bu kadar kuşak çatışması olur diye düşünmezdim kendim için. Yeni kuşaklarla. Ama şu anda ben yaşıyorum resmen ya. Ki beni tanıyan insanlar bilir. Yani çok ılımlı bir insanım. Ben bile bunu yaşıyorsam tahammül sınırı benim kadar olmayanlar neler yaşıyordur düşünemiyorum. Buranın çok meşhur bir midyecisi var yolun sonunda. Ciddi böyle gerçekten çok dehşet, deli dehşet midye satıyor. Bu arada ben şanslı motorculardanım. Alkolle hiç aram yok. Yani tüketmeyi falan çok seven bir insan değilim. Dolayısıyla turlarda, gezilerde bizim arkadaşların yaşadığı çileleri ben hiç ama hiç yaşamıyorum. Hani abi bir kadeh de mi içmeyek diyen trip atanlar. Sürüşlerde ben çok onaylamıyorum. Kendim kullanmıyorum diye değil. Özellikle grup sürüşlerinde çok ciddi sıkıntılı durumlar oluşabiliyor. Ben de gerek yok diyorum buna. Benim bu motor da var ya, ağır gittiği zaman resmen yanıyor arkadaş ya. Öğrenci olduğumuz dönemde burada arkadaşlarımız vardı. İlerisi öğrenci, sol tarafımız, evet sol tarafımız bizim öğrenci yurdu. Erkek öğrenci yurdu.